Merhabalar, ben iRacing. Yine yepyeni bir video daha hoş geldiniz efendim. Keyifli seyirler. Sağdaki siyah bayrak aldı. Oğlum salak mısın lan? Salak mısın oğlum? Beyninin yok mu senin lan? Allah Allah.
Abi spin at. Abi spin attın.
Spin atamam şu an. O olmaz.
Spin ünlü. Spin ünlü.
Eyvallah brocum. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Keyifli seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum desteğiniz için efendim. İyi ki varsınız. Chatroom Events aramıza katılmış. Saygılar sevgilerle. Subscribed. Chatroom Event yazıyordu. Burak abi gelmiş ya. Burak abi. Teşekkür ederim desteğin için. Bir tanesin. Aşağıda Chatroom Events yazıyordu. Yukarıda gördüm ismini. Jump start attı evet. Pite girecek o. Siyah bayrak aldı canım. Caps'ta dikkat et, sağ altta F yazıyor onun yanında. O pite girecek. Ama bu yarışı mahvetmeden gitmeyecek galiba. Anladığım o yani. Bu yarışı mahvedecek, öyle gidecek. Kick yine köylüleşti mi? Sakin ya beyler. Şu öndekinin acilen önümüzden açılması lazım. Çıkması lazım abi. Siyah bayrağı var zaten. Bir an önce gitsin, pitini mi yapıyor? Ne yapıyorsa yapsın ya. Bir kurtulalım şundan. Başka şansımız yok.
Arkadaki geçecek bizi. Sen bana öndekini paniklet diyorsun, darla diyorsun abi. Thomas yarışa start almadı. Muhtemelen en arkadan başlayacak pitten. Aha arka patladı, arka patladı, arka patladı. Arka patladı, fena patladı arka. Eyvallah, hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz Elias Beyciğim. Keyifli seyirler. Ben biraz yarışa konsantreyim, o yüzden chat'i görmüyorum. Kusura bakmayın efendim. Chat durumumuz biraz yoğun efendim. Özellikle gaz kesiyorum şu an. Adam beni erken geçmesini istiyorum. Bunlar hep bir taktik abi. Her türlü geçecek çünkü. Ne kadar erken geçerse o kadar iyi. Ama adam da biliyor. Ona göre yarışıyor şu an.
Ama bro, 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 come on bro. Lütfen yani. Biraz abartıydı. Selektör olsa atmıştım şu an. Ah lan şu arabada keşke selektör olsa ya. Çok saygısızca bir hareket. Adam hızlıymış ama arayı açtı hemen. Kabul etmek lazım. Hardy gelemez ya, rahat ol. Hardy kötü sürüyor abi. Ben anca öndekiyle mücadele etmeye devam edersem gelir Hardy. Öyle söyleyeyim. Hardy diğer türlü bize yetişemez. Hiç zannetmiyorum. Ve şu andan itibaren mücadeleyi bıraktık. Biz düzlükte bayağı gaz kestik çünkü, öyle düşün yani. Arkadakiler yetişsin diye davrandık resmen. İlla ki. İyi değil ya. Öndekinden rüzgar alamamamız hiç iyi değil. Öndekinden rüzgar alamıyor olmamız bizi bitirecek burada. O Hardy gelirse yandık abi. Yandık kime yandık biliyor musun? Üf. Ki gelecek gibi duruyor.
Çünkü öğretmeni belli yani, anladın mı? Öğretmeni belli. Şansımız yok yani. Ya öldürür ya ölür. Öyle bir pozisyon. Biz yerimizi vermediğimiz sürece. Ki vermem ona yerimi. altı saat kırk dakikadır Nordschleife'de F üç sürüyoruz abi. Amca. Hiç farklı bir şey bile yapmadık yani. Eyvallah, Allah'a emanetsin Burak. Kendine iyi bak abi. Ne kıyameti kopuyor ya gene. Ne oluyor amca ya gene? Virajlarda senden iyi değil. Biliyorum, farkındayım zaten dedim ya. Benden iyi değil ama yetişirse yanarız işte. Rüzgarıma girerse yanarız dedik. Rüzgarıma girdi. Yapacak bir şey yok. Halıyı gizleyebiliyoruz ama şu mutluluk çubuğunu... Tövbe estağfurullah abi ya. <laughs> Amca bunun kıyameti kopmasıyla ne alakası var? Bende ne alakası var bunun? Sen grip oldun diye araba mı sürmeyi bırakalım ya kardeşim ya? Çok kötü espri ya. Ne olur rüzgar ver lan, yalvarıyorum. Allah aşkına rüzgar ver lan. Adamsın. Adamsın baba, adamsın.
Nasıl ya amca? Hadi be dönme. Şu arkadakinden acayip kaçmam lazım. Her şeyimle yarışıyorum ya. Her şeyimle ya. Ah. Amca yeri değil, zamanı da değil. Goy goyu sonraya bırakalım. Lütfen rica ediyorum. Arkadaki çok fena kovalıyor. Kaçmam gerekiyor. Kaçmam gerekiyor. Thomas da geliyor. Bak Thomas da yadım adım geliyor bak, farkında mısın? Aa patladı Thomas. Patladı mı? Bir şey oldu Thomas'a.
Ya ismin Thomas olunca patlıyorsun. Birilerini öldürüp patlıyorsun abi. İsmi Thomas olanların genelde sonucu bu. F bir sporcusu da olsan böyle oluyor işte. Bir kere uyuz kaptık bu Thomas ve Hardy ikilisine. Hayatta daha sempati kazanamazlar bana karşı. Alt F dört attı. <laughs> Atmıştır. Kaza yaptıysa kesin atmıştır. Karakter, ahlak, edep bunlar önemli. Ne kadar hızlı sürersen sür yani. Eğer onlardan biri yoksa kaybedersin abi. O yüzden Verstappen'i de sevmiyoruz zaten. Verstappen'i izleyen, Verstappen seven gençler de bunlar. Onu da ayrıca söylemiş olalım. Bu arkadaki yaklaştı iyice ha. Bu Hardy'ye bir şey yapamayacağım gibi duruyor. Çok fazla hata yapmaya başladım. Bir de en iyi olduğum yerlerde bu kadar hata yaptım. O iyi değil. Biraz dikkatim dağıldı herhalde. Önden rüzgar da alamayacağız şimdi. İşler iyice sarpa binecek. Sarpa binecek, sarpa sarmayacak. Öyle saçma bir şaka. Yanlışlıkla yaptım. Neyse ki son tura giriyoruz. Biraz dişimizi sıkalım. Aha! Aptal! Duvara vurdu. Bir şey yaptı o. Bir şey yaptı. Duvara bir dokundu mokundu gitti. Fix'te bile hata yapıyorlar abi. Araba kullanmayı gerçekten bilmiyor bunlar ya. Fix'te bile hata yapıyorlar ya. Ya Fix'te nasıl hata yapıyorsun? Hani şeyi anlıyorum. Setup'lı da işte downforce çok düşük bilmem ne falan filan onu anlıyorum, anladın mı? Fix'te nasıl hata yapıyorsun abi ya? Bu gerçekten farklı bir kafa yani.
Motor bağırmak zorunda burada ya. Diğer türlü o hıza ulaşamıyorsun. Vites attığın zaman üçe altıya. Motoru bağırttırıyorsak da bir sebebi var yani, öyle söyleyeyim. Ya onlar bana geldiler, vurdular, dive bomb attılar, öldürdüler Thomas'la birlikte. Ben onlara yarışta cevabını verdim. Teşekkürler. Siz de böyle olun. Yarışta cevabını verin insanlara. Siz de onlara vurmayın yani. Yarışta onların önünde bitirseniz zaten yeterince kudururlar abi. Çalışın, çabalayın, önde bitirin. Teşekkürler. Bu da böyle bir anımdı işte. <laughs> Şey. Gaz verme. Nasıl gaz verme ya? Yok artık ya. Yok. Selamlar Onat, hoş geldin. Sefalar getirdin kral. Keyifli seyirler.
Arayı kapatıyor. Hiç iyi bir haber değil. Hiç iyi değil. Ben gene on altı civarı dönüyorum şu an ve o arayı kapatıyor. Yetişememesi lazım. Rüzgarıma girmemesi lazım. Şu an sadece onu kovalıyorum. O da her şeyiyle bastırıyor, farkındayım. Bastırsın bakalım. Ulan benim en iyi olduğum sektörlerde arayı yarım saniye kapattı herif ya. İstiyor gerçekten bu ikinciliği. İstesin bakalım. Sıkıntı yok. Eyvah. Rüzgarıma girecek kadar yaklaştı. İyi değil. Son virajda gene patlarsa şaşırmam bu arada, bu kadar hızlı gelip de. Hayır, bir buçuk saniye oldu. Let's go. Hadi evine. Hardy Beijing. Hadi evine. bir sekiz oldu. Güzel. Son virajda patlarsa şaşırmam dedim işte. Düzlükten önceki son virajı kastetmiştim zaten. Ya gereken cevap doğru şekilde verildi. Önemli olan o yani.
Aha. Aha. Yoktan bir birincilik mi be? Yoktan bir birincilik ha, ne dedin? Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, ha? Let's go, ha? Ha? Hardi ha? Ha? F bir e-sporcusu, bir tarafımın e-sporcusu, saygılar. Ulan geldin geldin son virajda arkandakilerle aranda bu o kadar fark var. Niye zorluyorsun ki abi? Ben adama üzüldüm yani. Gerçekten üzüldüm yani. Geldin geldin burada son virajda zorlanır mı bu kadar bura? O kadar hızlı da gittin yani. Ne gerek vardı? Aa. Hardy size bir hediye birincilik gönderdi. Yok, Jerry gönderdi hediyeyi. Hardy elimizden almak için her şeyi yapan adam. Ah, güzel yarıştı, keyifliydi. Çiçek. Ah, R dokuz Base yirmi yedi binden stoğa girmiş. Alınır mı reisim? Fiyatı, fiyata konu, fiyat konusunda bir şey diyemem. R dokuz güzel alet. Ya da sarı sitede kurulu düzen bağlama aparatı dahil S R P load cell, e, pedal set, E S direksiyon simit şeklinde kırk beşe daha mantıklı mı? Fiyat konusunda hiçbir şey diyemem. Senin dediğin R dokuz set güzel. İkinci elinde de temizse gene güzel. Yani bir de setle birlikte güzel. E S direksiyon da kötü değil. Yuvarlak bir direksiyon sadece. S R P load cell üçlü pedal seti. İkilisi yeter. Ama gene iyi yani. Ben şu an S R P kullanıyorum işte. Al bak birinciyim. Arkamda F birin e-spor yarışçısı var. Thomas Ronhaar'ın takım arkadaşı. Thomas Ronhaar da bu yarıştaydı. Ne oldu? Anladın mı? S R P'de yetiyor yani. Saygılar. Uyuyakaldım. Pardon. Güzel yarıştı abi. Eyvallah, mesajı aldım ben. Eyvallah kral. Ah.